Ay yamyamlar var şurada, gel. O tarafa gitme, buraya gel.
Bu dağın tepelerin birinde olacakmış kanka.
Gel gel buraya gel, buraya gel, buraya gel, gitme. Ne olacakmış?
Giriş olacakmış bu dağın tepesinin bir yerinde.
Üste mi çıkacağız yani? Şurada bir şeyler var ama.
Hmm.
Giriş mi acaba?
Aha şey buldum.
Ne? Yok burası değil. Onları boş ver, gel gel, çok geride kalıyorsun.
Kaplumbağa şeyi buldum. Ya onları tam ayarlayamadık İbrahim, yayın kalitesini falan.
Aa şey geliyor, drop mu oluyormuş? Geliyorlar.
Şey diyor, yani ben de gidiyor diyor. Aha Sefa buldum girişi.
Geliyorlar geliyorlar. Şunları keselim öyle. Zırhını kırdırma, zırhını kırdırma. Vur hızlıca. Çabuk çabuk, diğeri gelmeden. Güzel. Ölmedim lan. Sakın yeme. Güzel. Zırhın kaç? Sıfırlandı senin zırh.
Hiç uğraşmayın, direkt inin diyor.
Gel. Buraya mı ineceğiz? Çakma ayak. Shift'e basarsan direkt bırakıyor kendini.
Tamam.
Oğlum çok derin lan bu. Bak tuzak falan olabilir.
Abi,
Close'ları topla. Şunların hepsini lootla kanka. Bunlar çok lazım olacak. Şunları kır.
ben hepsi kırık gözüküyor.
Tamam. Close'ları topla.
Kesinlikle soldan git. İp bir daha çıkınca diyor.
Bunlar neymiş? Bunlara bakmaya gerek var mı acaba? Bunlara gerek yok bence ya.
Aa, ip bir daha çıkınca soldan gideceğiz. İp şu dediğin şu ip galiba.
Soldan derken üste mi çıkacağız? Hı?
Çıkmayacağız galiba. Sol ilerle. Abi inince bir ip olacak. Ona çık ve full sol.
Tamam.
Buna çıkacağız kanka.
Full sol gideceğiz.
Soldan devam edeceğiz.
Gel o zaman.
Gel burada yol var. Buradan mı? Yok, orası aşağı gidiyor, gel. Bak dikkatli in, yere düşme, canın gitmesin. Şunları alalım ama.
Evet.
Lootları al.
Oğlum bir şey bağırıyor lan.
Ananı. Gel.
Ha orada tamam, orada boss var o zaman, anladım.
Boss var mıymış?
Sesi geliyor. Aynen bak sesi geliyor bana.
Gel gel. Eline diğer şeyi al o zaman. Gel. Oğlum çok karanlık lan.
Yerdeki tahtaları takip edeceğiz kanka.
Aynen aynen, tahtayı takip ediyoruz zaten. Burada bir şey. Ananı sikeyim, korktum. Suymuş. Bunlar ölü değil mi oğlum? Bak birden kalkarlarsa.
Bu ne ya? Ha katana katana.
Ye şunları, ye ye. Katana mı?
Adamın üstünde katana vardı, aldım onu.
Bu, bu kadar mıydı lan? Aa, full saat var oğlum. Yemekleri falan ye. Bütün lootları al.
Burada bekleyin diyor sabit.
Paralar ne işimize yarayacak? Bence hiçbir işimize yaramayacak bunlar. Neyse al.
Ya şurada hemen bir yemek yapmamız lazım.
Yemek yemedim mi oğlum? Yer full yemek ya.
Ha yedim. Şu an yedim.
E katana şimdi sende mi var sadece bakayım? Yo, bende de var.
Kuşan onu.
Var mı sende?
Var bende var.
Güzel. Neyi bekliyoruz şimdi burada? Oğlum direkt çıksak olmuyor mu?
Aa, sonda bir tahta olacakmış, o tahtayı kırın diyor.
Tahta mı? Bunlar ne? Benzin galiba. Gel. Tahta.
Şu mu?
Düz mü gidiyor? Şu üste çıkacağız galiba. Gel buraya.
Ha ilerledikten sonra duvar varmış, onu kıracağız. Tamam şimdi anladım.
Nasıl ilerleyeceğiz ki daha?
Gel buradan ilerleyeceğiz.
Burada yol var bak, gel. Aynen buradan gideceğiz.
Tahta varmış. Tahtayı kırdıktan sonra masadaki adamın sırtına ver düz git.
Gel gel, burada buldum tahtayı.
Ha tamam.
Ne bu? Ay full yemek çıktı, bunları al. Şunları kırsana sen de. Çok güzel. Atla aşağı, şunu kır, şunun içindekileri al.
Bak ben alamıyorum.
Bu işim çok yaradı ya.
Gel şunları al, şunları al.
Fener var varmış. Fener varmış burada.
Fener güzel olur. Kırıyorum burayı.
İbrahim çok teşekkürler kardeşim benim.
Aa, aldım feneri kanka, sen de al.
Feneri aldım sanırım.
Tamam. Başka da bir şey yok galiba. Gidilmiyor da. İbrahim kardeşim diğer Forest yayınlarına da bekleriz.
Evet aldım.
Çok yardımcı oldun şu an.
İbrahim öbür Forest yayınına seni alabilirim kardeşim. Discord sunucumuza gelirsen güzel olur. Feneri almışım.
Gel. Tamam çıkıyoruz mu şimdi?
Direkt çıkacağız o zaman buradan.
Feneri de al eline.
Ben biraz içeyim bir daha toplayayım bir.
Tamam bir eline feneri al, bir eline de katanayı al. Soldan gitsek ne oluyor? O zaman boss'a gidiyoruz galiba. Sağdan gidersek. Gel Emirhan ben çıkıyorum. Yetiş bana.
Bekle beni bekle.
Neredesin? Gel. Şey yaksana.
Çıktığımızda akşam olacak biliyor musun?
Gel gel yapacak bir şey yok. Eve rushlayacağız. Katanayla alırız lan. Hızlı vuruyor bu.
Gösterdiğimiz mağaraya gideceğiz bundan sonra.
Şimdi full sağ yap.
Sağa sakın girme bak, orada boss varmış. O bizi bellermiş ona göre.
Yok şimdi dönüyoruz ya, inerken full şey yaptık. Ananı sikim ses geliyor gel.
Ananı satayım.
Gel buraya gel buraya gel çabuk gel, buldum yolu gel. Aşağı mı ineceğiz buradan? Evet. Hızlı gel geliyor Emirhan, hızlı gel. <laughs> Şifte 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 şifte.
Gördüm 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 gördüm.
Koş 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 koş. Koş ben çıktım.
Çabuk çabuk.
<laughs> Tamam sabah büyük ihtimal ya.
Katana var, niye korkuyorsun yazmış. Demek ki katanayı da kolay alıyoruz ya.
Ha, o zaman neyse yapacak bir şey yok gel. Diğer mağaraya girebilir miyiz şu an?
Şu an diğer mağaraya girebilir miyiz İbrahim?
Hop sabah. Girebiliyoruz mu?
Gidelim hemen yazmış. Direkt şurada zaten karşıdaydı o.
Oluyor. Direkt mi öyle?
Oo kastı.
Buraya girince kasıyoruz ha. Hep kasıyor.
Çok karanlık ya.
Şey yaksana oğlum şey. Fener aldık ya. Oğlum burası yer full şey. Yere bak. Ananın amına koyayım.
Ne oldu lan?
Ya <laughs> yarasa jumpscare attı.
Oğlum ödüm <laughs> bokuma karıştı lan.
Sana da oldu mu aynısı?
Sağdan ilerleyin diyor sağ.
Sağ mı? Gel buradan o zaman. Bu ne, burada iki tane ip var. Ha buradan aşağı ineceğiz de. Oğlum ölmez miyiz lan? Ananı s- ölmüyormuşuz sana. Yanlışlıkla indim ama. Mananı fazla harcama da canavar çıkarsa vuralım direkt.
Bir dakika dur. Buradan mı buradan mı? Sefa yanlış yerden de gidiyor olabilirsin.
Full sağ demedim oğlum.
Sağdan mı?
Sağ dediyse buradan gidiyoruz. Niye oradan gidiyoruz?
Sadece sağdan dedi. Oradan demedi. Dur.
Ka ananı... Lan! Oğlum çok karanlık. Gidemeyiz buradan şeyle.
Çok ondan konuşma. Şurada bir şey gözüküyor ya.
Bakayım. Buradan nereden gideceğiz? Suyun oradan. Buradan gideceğiz. Ha, nereden gideceğiz oğlum? Yazmadı mı?
Buradan ilerleyin diyor. Tamam.
Düz mü?
Aynen diyor.
Gel bakayım. Yılan mı? Bir ses var. Bu oyunda yılan var mı? Evet. Burada güzel olaylar var.
Küçük küçük ışıklar olacak, onları takip edin diyor. Tamam, bura demek ki dediğim yer.
Yerdeki lootları topla da, lootları topla da.
Oo. Oğlum ne olmuş lan burada?
Aa, elektrikli testere aldım lan. Gel gel şuradan al.
Ne? Oo tamam.
Ben buradan aldım. E tamam, daha gitmemize gerek var mı ki?
<laughs> Bilmiyorum ki. Oğlum bunlara ne yapmışlar lan?
Benzin falan da al, benzin falan da al.
Benzin nerede?
Bunların anasını sikmişler de biraz. Bak şurada var. Burada. Yerden aldığın şeyleri bana da söyle de sen alınca gitmiyor.
Tamam şuradan benzin buldum ben anlatayım sana, burada da varmış.
İlerisi var mı? İlerisine gideceğiz mi?
Devam edin, ileride bir ip olacakmış, oradan çıkacağız.
Tamam gel, ışıkları takip edecektik. Küçük ışık burada var. Şurada var. Şu ileride var. Suya girme bence. Şöyle şuradan zıplaya zıplaya gel. Yaratık var bir tane. Kanka ona gözükme.
Aa ya.
Gel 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 gel. Ses yapma, toplanırlar. Yarrağı yedik.
Gördü orospu çocuğu.
Lan git.
Amına kodum sürünerek geliyor. Nerede? Kayboldu lan. Gel buraya. Bir de hızlı hızlı şey yapıyor ya. Tamam öldü. Hızlı hızlı git. Şunları lootla buraya. Boş galiba bunlar ya. Aynen.
Burada da var bir tane.
Kes bunu da. Ananı sikeyim, ne güzel dodge attı öyle.
Sen onları hallet.
Ne oluyor lan? Canlı mı o? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Ne oldu lan? O bunlar ne lan?
Altıma sıçtım. Oğlum birden üstüme atladı.
Allah'tan ben geçmedim oradan oğlum.
<laughs>
Oğlum bunlar ne lan?
Gel gel buradan çıkacağız galiba.
Ama bomba yapacak malzeme lazım size.
Ne yapabilirmişiz?
O şey varmış. Tırmanma baltası. Ama bomba lazım.
Hı.
Onu hallederiz biz onu sen.
Şeyleri takip ediyorum ben yine. Ee, burası on. Ha şuradan. Gel.
Bekle.
Bak ara var, aradan geç.
Oğlum önümde.
Geç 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 geç. Işık tutuyorum bak, ışık tutuyorum gel. Gel gel buradan lan, nereye gidiyorsun Emirhan?
Neredesin ki oğlum?
Araya bak, ışık tutuyorum. Lan araya bak araya. Ya geliyorum ya.
Araya bakıyorum.
Bak buradayım burada. Gel çabuk gel çabuk gel.
Ha tamam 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 tamam. Ee buradan gerisi? Ha ip var tamam burada. Çık çabuk.
Tamam artık eve gidelim bence. Şu şeyi bir deneyelim nasıl olacak. Elektrik testleri.
Ee o ses ne oğlum?
Burası geldiğimiz yer. Evet cana onunu sikim boz.
Ha o.
Koşup çıksak mı lan?
O.
Küçüğü kes be. Onunla mı? Vur onunu sikim. Vur bir vur bir. Bir vur bir vur. Lan bu diğerini de kesiyor. Ananın
Bunu alırız alırız.
çok vurdu. Ananı sikeyim, öleceğim öleceğim öleceğim. Can basıyorum ben. Öldü mü?
Öldü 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 öldü.
Met çaktım bir tane. O ne?
Lan sus. Amına kodum. Oğlum bundan loot çıkması lazım ya.
Aa, abi molotof atın diyor.
Aa derisini yüzebiliyoruz. Ne molotof atacağız? Molotof yapmadık ki daha. Neyse derisini yüz. Buna mı molotof at atmamız lazımmış?
Aynen.
Molotof yapmadık.
Buradan mı gidiyoruz?
Şşş.
Acaba buradan.
Yani tek yol burası var.
Burada yol var. Burada da var yol.
Var mı orada? Nereden indik biz? Full sol yaptık buradan kanka. Buradan buradan gel.
Abi burada ipten çıkış diyor. İpten çıkış var galiba. Aynen bura galiba.
Yok lan duvarda ipler vardı bizim geldiğimiz yerde. Aya.
Aa burada.
Evet.
Sizle hiç uğraşamayacağım. Direkt çıkacağım izninizle. Hadi görüşürüz, eyvallah. Ne yapıyorsun sen? Savaşıyor musun?
Beni niye aşağıda bıraktın lan? Onun
Oğlum gel işte. <laughs>
uğraşamayacağım diye bunlara mı dedin sen?
Aynen. Abi geri dönün diyor. Niye?
Niye lan? Ananı sikeyim. Dönme çık çık çık. <laughs> Bir şeyler oluyor aşağıda. Dur yazsın da öyle in.
Aşağıda iyi loot vardı diyor.
Loot'u aldık ya. Nasıl bir loot vardı? Yemek falan mı? Yemek falansa bizim yerimiz kalmadı kanka. Diğer mağarada yedik ya.
Bayağı yerimiz vardı ama.
Yok.
İşte bayağı yerim yok yani, yer yok.
Yer yok. Diğer mağaradan direkt buraya girdik. Burası sıfırlanmıyorsa buraya gireriz yine. Yakında zaten. Akşam olmuş. Şu yemeği bir canı falan bir fulle kanka. Öleceğim ben yoksa.
E, nerede? Yemek yok bende.
Yemek nasıl yok lan? O kadar şey aldık. Yiyecek aldık. Sinek var bak. Kafa taslarının yanında şey var. Çikolata var onları ya.